Bugün okullarımıza imamlar atanıyor. İlkokullara imamlar atanıyor. En büyük sıkıntı buradan doğuyor. Çünkü çocuk altı yaşında. O çocuk okula eğitim görmek için gidiyor. Eğitim, kişiliğini, insanlığı, ülkesini tanımak için eğitim görüyor. Ama hünkârın bir sözü vardır: ilim irfan mürşittür, karanlıkları kovar. İnsanları cehalet, gaflet bunaltıp boğar. Gönüllerde parlayan o saadet yıldızı şark ile garpten değil gerçek inançtan doğardır. Şimdi demek ki ilim ve irfan her şeyin önündedir. İlim her kapının anahtarıdır. Ama bugün yüzlerce öğretmenimiz atanamıyor. Çocukları eğitecek, eğitim almış öğretmenlerimiz atanamazken bizim okullarımıza imam atanmanın gereği var mı? Zaten ders görüyordu orada, din dersi veriyordun. Sen bugün oraya hoca imam atıyorsun. Nedir bu? Ben bunu bir türlü çözemedim. Siz öğretmenlerimize bir kadro açın, öğretmenlerimizi okullarına gönderin, eğitimi verin ama özellikle hoca getirip namaz kıldırıp, abdest aldırıp, zaten o çocuğun bir ailesi vardır. Mutlaka bunu çocuğuna öğretiyordur. Ama sen getirip de eğitim dünyasında hala şeriatı bu ülkeye getirmenin bir kuralı yoktur. Hangi tarihten bu yana ilkokula bir imam gönderilmiş? Ve çocuk neyi öğrenir? E orada imam Arapça anlatacak çocuğa. Ana dili Türkçedir. Çocuk Kur'an'ı okusun büyüdüğünde, ben karşı değilim, Arapça okusun. Arapça okusun, nasıl ki Fransızca, İngilizce öğreniyorsa Arapça okusun. Ama ana dilini koyup da ilkokulda çocuğa bunu öğretmemiz bize bu ülkeyi tamamen şeriatın kapısına sürüklemekten başka bir şey değil. Sonra üç şehre kamp açtılar. Orada oraya gidenler on sekiz yaşında var, on dokuz yaşında var, üniversite öğrencisi var. Neden haremlik selamlık olsun? İnsanlar kişiliğini, kişiliğini bilmiyor mu? Edebini, erkanını, namusunu, şerefini bilmiyor mu da helal haremlik selamlık olsun? Burada haramlık selamlık bir şey yoktu. Örneğin ben çarşıda yürüyorum, omuz omuza yürüyorum. Otobüse biniyorum, omuz omuza biniyorum. Haremlik selamlık mı bu? Bütün Avrupa ülkeleri de. Biz NATO'ya giriyoruz, Avrupa ülkesine gidiyoruz ama geri dönüyoruz. Gençlerimizi bile haremlik selamlık olarak kampa gönderiyoruz. Bakın, ülkeyi gerçekten bir kaosun eşiğine mi götürüyoruz acaba? Özene bezene yetiştirdiğimiz çocuklarımızı İnsanlar çocuklarını Avrupa'ya gönderiyor. Neden? Çünkü Avrupa'nın eğitimi daha güzel herhalde. Çünkü orada insan olmayı öğreniyorlar bir defa. Neye nasıl davranacağını öğreniyorlar. Ben, ben bugün haremlik, selamlık olarak okula aldın, imam da gönderdin. İmam bana şeriatı da anlattı, tarikatı da anlattı, Hazreti Muhammed de anlattı. Ben akıl balik olduğumda şunu düşünürüm ya, nedir bu benim çektiğim zillet? Akıl balik olunca derim ki ya gerçek insan nedir? Ben onu öğrenirim her şeyden önce. Gerçek nedir? Onu öğrenirim. Sen o çocukların imamı değil, eğitime ihtiyacı var. Bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlık diyen hünkârın dediği gibi diyorum ya, Hazreti Ali buyurur ki bilim her kapının anahtarıdır. Mal diyor, sen korursun, ilim seni korur. Malı sen korursun, ilim de seni korur. Ve mal vermekle biter, ilim vermekle çoğalır. Gel biz çocuklarımıza imam değil, öğretmen gönderelim. O öğretmenler kimisi intihar etti, kimisi başka işlerde çalıştı ve onlar bunalıma girerken tutup da o okula imam göndermenin bir gereği var mıdır? Bunu akıl balik insanlarımıza soralım can. Amacımız sosyal demokrat halk, birlik olmak, tabandan örgütlenmek. Biz insanları yakıp yıkmak değil, bizler İslam düşmanı değiliz. Asla değiliz. Birlikten kuvvet doğar. Yalnız başına hiçbir şey yapamazsın. İşte bunu bütün topluma, bütün insanlığa duyarlı bir şekilde anlatıp, evet Alevi toplumu yürüyüşte yapıyor, basın açıklaması da düzenliyor ama yok sayılan bir toplumuz biz bu ülkede herhalde. Onun için kimse kayda almıyor. Biz istediğimizi yaparız, siz de olduğunuz yerde durursunuz. Böyle bir kanun, böyle bir yasa yoktur aslında. O insanlara da duyarlı olması lazım. Bu devletin o basın toplantısını yapan, yürüyüş yapan ne için yaptığına duyarlı olması lazım. Ne zamana kadar sürecek bu dava? Ne zamana kadar sürecek? Biz tamamen, bu ülke tamamen Araplaşacak mı? Ya da insanlar tamamen kafasına, çoluğumuza, çocuğumuzun kafasına sarık sarıp bir metre entare giyirip boğulan çocuklarına hadi bakalım böyle hizmet edin diyecek miyiz?